Bilmiyorum söylememe gerek var mı? Ya belki haberiniz yoktur ama çok sıcak. Yaz gelmedi, yaz gelmedi diye o kadar konuştuk konuştuk, bıdı bıdı yaptık yaptık yaptık. Yaz bir geldi, çok sağlam geldi. Yani ben böyle bir sıcak beklemiyordum, hatırlamıyordum. Son yüz yılın en sıcak işte yazı gelecek diye her yüzyıl söylüyorlar. Her yüzyılda beklemiyoruz ve her yüzyılda geliyor. Yanıyoruz, ekipman giyemiyoruz ama yapacak bir şey yok. Ölmek mi yoksa sıcaktan azıcık oramızın buramızın yanması mı? Geçen hafta bildiğiniz üzere bir kampa gitmiştik. Çınarcık tarafındaydık. Bu olaylardan bahsediyorum ki bir sonraki bağlayacağım olayla güzel bir köprü oluşsun. Ee, orada işte kaskımızla, ceketimizle, eldivenimizle bazen botumuz yok, bazen pantolonumuz yok. Hani şeye giderken, bakkala makkala giderken kamp yerinden bir beş kilometrelik bir mesafe gitmemiz gerekiyordu. O durumlarda böyle birkaç şeyi eksik diyebiliyorduk. Hani ben de insanım sonuç olarak, ben de böyle şeyler yapabiliyorum. Bazen tembelliğime gelebiliyor. Yani en azından açık yol, kamp yolu, dümdüz gidiyorsunuz. Trafik yok, bir şey yok yani. Sonuç olarak yarısı toprak, yarısı da işte asfalta benzeyen diğer hani İstanbul'dan bildiğimiz yollar. Bizi gören insanlar bak kask var, eldiven var, ceket var. Hadi gerisi yok. Adam diyor ki abi siz böyle nasıl motor kullanıyorsunuz ya diyor. Abi ölmüyor musunuz? Çok tehlikeli bu ya diyor falan filan. Hani herifler o kadar uzak. Diyor ki abi kaskı tak geç. Ne olacak ki? Oraya geliyor olay. Çünkü hava gerçekten sıcak. Özellikle böyle yazlık beldelerde iyice sıcak. kırk beşler falan filan konuşuluyormuş. Ben o kadar çıkamam. Onu yapamam. Öyle bir havada büyük ihtimal ya motor kullanmam ya da başka serinleme şekilleri bulurum. Ne bileyim, öne vantilatör takarım. İşte su spreyi falan koyarım. Bak o iyi fikir, yapılabilir. Önde bir su spreyi olsa, zırt pırt sulasa hoş olabilir. Yapılabilir. Şimdi bugün konuşacağım şey şu. Ee, yazın yazlık ekipmanı giymek mantıklı ve gerekli. Neden? Bu sıcakta terlediğiniz e, varsayıyorum. Bazı insanlar hiç terlemiyor mesela. Tanıdığım öyle insanlar var. Mesela Sinan Koç. Bizim Otopark nokta com'dan tanıdığımız Sinan Koç terlemiyor. Aga, herif terlemiyor yani. Yapacak bir şey yok. Kaskı takıyor, ceketi giyiyor, terlemiyor. Öyle olsam ne güzel ama terliyoruz. Terlediğimiz için de şıp şıp her tarafımızdan su akıyor. Yapış yapış oluyorsun. Nefes alman güçleşiyor. Özellikle kaskın içindeysen. Bu yani bilimsel bir şey söyleyeceğim. yüzde otuza kadar, yüzde yirmilerde, yüzde otuzlarda dikkat dağınıklığına sebep oluyormuş. Sıcak. Özellikle motorda. Yani takip edemiyorsunuz. O sıcakla uğraşıyorsunuz, sıcağı düşünüyorsunuz, işte terliyorsunuz, bunalıyorsunuz. O yüzden dikkatiniz düşüyor. O yüzden kışlık ekipmanı yazda giymeyi kimseye önermiyorum. Mümkün olduğunca yazlık ekipmana dönmeye çalışın. Bu çok önemli. Ee, üzerimde uzun zamandır Laguna Seca'yı görmüyorsunuz. Onunla ilgili çok fazla mesaj geldi. Onun da açıklamasını yapayım bu videoda. Şimdi Laguna Seca üç mevsimlik denilen bir ceket. Yani full kışlık kullanamıyorsunuz çünkü yağmurluk yok. Üstünde ben onu sürekli yağmurluklar kullanıyordum. Kışın bir yere gittiğim zaman ya da çantamda taşıyordum işte yağmur yağarsa bir şey olur diye. O yüzden kışın kullanamadığım için onun yerine yağmurlukla falan filan idare etmeye çalışırken başka bir ceket alma kararı aldım. O ceketin içinde kendi yağmurluğu var ve yüzde yüz su geçirmez. Test ettim, kanıtladım. Buradan Ankara'ya kadar gittim. Ankara'dan geri geldim. Full yağmurda. Hiçbir şekilde yağmur kesilmedi. Gram içine su geçirmedi. Çiçek gibiydi. O yüzden kış boyunca onu kullandım. Havalar biraz güzelleşince de onu kullandım. İçindeki yağmurluğu çıkarıp. Ha, şöyle bir özelliği var mesela. Bu arada bahsettiğim ceket Clover'ın e, Interceptor ceketi. İçindeki yağmur çıkıp üstüne giyilebiliyor. Yani eğer içinde istemiyorsanız, ceketiniz pislensin istemiyorsanız içine giyebiliyorsunuz ceketinizi. Üstünüze de yağmurlu giyiyorsunuz. Yağmurlu tek başına da ben dışarıda kullandım bayağı yağmurlu havalarda. Çiçek gibi oluyordu. Peki yaz geldi, hala niye Laguna Seca'yı kullanmıyorum? Onun yerine Clover'ı kullanıyorum. Çünkü Laguna Seca'nın çok büyük bir eksiğini fark ettim. Şu bileklerde, şöyle göstereyim, şuralarda fermuarı yok. Oralardaki fermuarlar gerçekten işe yarıyormuş. Aslında önünde de çok az hava girişi var. Arkasında da işte, arkasında hava girişi var pardon, önünde hava girişi yok. O yüzden Clover'ı kullanmaya devam ettim. İçini çıkarınca Laguna Seca ile aynı, hiçbir farkı yok. Ancak bilekleri bayağı açılıyor. Önden hava alıp arkadan hava atabiliyor. O yüzden onu kullanmaya devam ettim. Şu anda üstümde gördüğünüz, görmüş olduğunuz cekette benim, hatırlarsanız belki X T yüz yirmi beşim var ya, kazadan sonra X T yüz yirmi beş aldığımda aldığım ceket. Bearing'in e, Tyler olması lazım ceketi. Full file. Full file olmasına rağmen hala terliyorum. Yapacak bir şey yok. Çünkü hava sıcak. E, gerçekten sıcak havalarda bununla çıkıyorum. İlerlediğiniz zaman, yani ileri doğru hız aldığınız zaman serinletiyor. İçinizdeki bütün teri atıyor arkaya. Çok da şey yapmıyor, vurmuyor. Mesela bazı ceketler vardır gerçekten leş file yani, zatürre eder adamı. Bu öyle değil. Durduğun zaman anında terletiyor ama gittiğin zaman da ayar bir şekilde, ayarlı bir şekilde seni böyle bir serinletiyor. Güzel oluyor. Çiçek gibi oluyor. Şimdi yazlık ekipman, e, bir sürü markaların bir sürü ekipmanları var tabii. Araştırmak lazım hangisi iyi de. Ben size şöyle önerilerden bulunabilirim. Şimdi bazı arkadaşlar armor almaya karar vermişler. İşte file, geri kalanında omuzluklar, işte dirseklikler falan filan var ama şimdi o armorlar e, sokak kullanımı için yüzde yüz önerilmiyor. Neden? O armorun üstüne normalde işte offroad yapanlar diyelim jersey giyiyorlar kirlenmesin diye ve toprağa düşüyorlar, asfalta düşmüyorlar. Neden bunu söylüyorum? Çünkü o armorlar, kenarları file olan, hafif böyle esnek, e, ne o, likralı yapı diyebiliriz. Ona sahip armorlar çok kolay yırtılabiliyor. Yani en küçük bir bir yere takılmada, bırakın asfaltı, bir yere takılmada bile yırtılabiliyor. O yüzden onun üstüne giydiğiniz şeyler aslında sürtünmeyi, altındaki o armorda darbeyi engelliyor. Onun dışında başka bir işe yaramıyor. Lütfen bunu karıştırmayın. Yani üstünüze armor girdiğiniz zaman tamam ölümsüzüm ben devam ederim değil.
Onun üstüne de bir jersey ya da ne bileyim incesinden bir şey giymeniz gerekiyor. En kötü ihtimalle. Yine de önermiyorum asfaltta full armor, yani tek başına armorla dolaşılmasını. Yani içinize giyecekseniz üstüne de bir şekilde sürtünmeye biraz dayanıklı bir şey giyerseniz sizin işinize yarayacaktır. Bunu önerebilirim. Eldiven konusunda yazlık eldivenler e, çoğu kısa. Hani uzun eldiven alın derim ama nereden bulacaksınız? Uzun eldiven ve yazlık olan eldivenlerin fiyatları belli zaten. Ben bu eldiveni kullanıyordum hatırlıyorsanız. Yazın terletiyor bu eldiven. Çünkü pek bir hava girişi yok. Üstte bir tane var. İşte parmak ortalarında yok. Mesela güzel özellikler. Bahsedeyim mesela eldivenle ilgili. Şu parmak aralarında daha hava geçirgen e, şeyler, malzeme kullanılabiliyor güzel hava alsın diye. Üstte hava girişi, arkasında da hava çıkışı yapılabiliyor. Üst tarafta yine ortalarda mesela bunda birkaç tane nokta var da şu siyah gördüğünüz yerlerde şey kullanıyorlar. Noktalı malzeme, oradan da hava alıyor. O sayede de işte yazlık ve uzun eldivenler yazlık hale getirilebiliyor. Özellikle deriler biraz daha e, zor yazın kullanması. Çünkü hani belli deri hava alması çok zor bir şey. Onun dışında kaskları maskları zaten geçelim. Hani konu o kadar detaylandırmayalım da söylemek istediğim şey, ana fikrim, lütfen yazın da ekipman giyin, ekipmansız dolaşmaya çalışmayın. Çok ciddi ekipman da, yani kışlık ekipmanlarla da dolaşmayın. Yani almaya çalışın. Alın da demiyorum çünkü fiyatları hepimiz biliyoruz artık. Öyle insan gibi fiyat yok. Yani bir ekipman alacaksan motorunu satıp ekipman alman gerekiyor. Oraya denk geldi artık. Ha ben öneride bulunabilirim. Biliyorsunuz bu eldivenin videosunu çektiğimde dedim ki yok iki yüz yirmi beş lira mıydı? üç yüz yirmi beş lira mıydı? Ya iki yüz yirmi beş ya üç yüz yirmi beş. Ben o fiyatı söylediğimde altına gelen yorumlar hala eldiven videosu duyuyordur. Gidip altına bakabilirsiniz. Eldiven videosunda diyorlar ki yok biz o paraya işte ceket alırız, biz o paraya kask alırız da falanlar da filanlar da. Şimdi bakalım üç yüz elli beş liraya, üç yüz yirmi beş liraya, beş yüz liraya ne alınabiliyor? Hiçbir şey. Eldiven bile yok beş yüz liraya. beş yüz liraya eldiven bulursanız bana da haber verin. En azından elimdekinin ayarında. Ben de insanlarla paylaşayım, onların da haberi olsun. Bu bölümü böyle kapamadan önce bu hafta birkaç tane yenilik, birkaç tane güzellik oldu. Bildiğiniz üzere kampa gittim. Bu motorla gittim. Ee, ilk kez kampı bu motorla yaptım. Daha önceden uzun yol yapmıştım ama kamp ilk kez oldu. Hiç problem çıkmadı. Bundan sonra da böyle küçük küçük kamplara gideceğimi düşünüyorum. Çünkü benim çok hoşuma gitti bu motorla kamp yapma fikri. Bundan sonra da yapacağım kampları. Instagram'dan paylaştığım bir fotoğrafla ilgili konuşmak istiyorum. Panigale'in V dört motoru geliyormuş. Ben Panigale'i çok seviyordum açıkçası. Şekil olarak, tasarım olarak, elektronik olarak çok acayip bir motor. Yani benim o zamanlar yüz yirmi beşim, iki yüz ellim falan vardı bir ara. Bu motoru alacağım zamanlarda Panigale ilk çıkmış mıydı? Ya da bu motoru aldıktan bir sene sonra hadi diyelim.
Aşık olmuştum. Dedim ki ben Panigale alacağım. Bir gün kullandım. İki silindir tamam, hoş güzel, sesi bir değişik. Hani Panigale tamam, Ducati'lik, yüzde yüz Ducati bir motor. Çok hoşuna gidiyor insanın ama o kadar da şey yapmadı beni. Tatmin etmedi. Japon'un o dört silindir olayı çok hoşuma gidiyordu. Panigale'de onun eksikliğini hissettim ve biraz soğudum. Ama hala şekil bakımından işte o agresiflik, o İtalyan tasarımı, efendime söyleyeyim elektronik bakımından Panigale'i çok seviyorum. dört silindir V dört bir motor koyulması üstüne beni bir böyle içten gıcıklamadı değil ama fiyatı ne olur Allah bilir. Superleggera'nın şu anda fiyatı yüz on beş bin euro mu ne öyle bir şey. E bu da hadi Superleggera biraz abartı oldu, R fiyatından bahsedelim. O da yüz yüz yirmi bin lira falan. dört silindir olduğunu düşünün, yeni teknoloji olduğunu düşünün. yüz bin liranın altına geleceğini düşünmüyorum. Ha, kullanma şansım olursa süper olur. Size de kullanıp aktarmak isterim, çok isterim. Buradan yetkililere hemen iletiyorum. Hepimiz görmüş oluruz. Umarım güzel bir motor olur. Umarım kısa zamanda gelir ve motoru da görürüz. Haftalık bülten de bu kadardı. Başka söyleyecek bir şey yok. Nefes alamamaya başladım. Bundan sonra gidin kesinlikle Kemal Tuğrul Sümer'in son postlarından bir tanesi olan Çok Sıcağı izlemeyi unutmayın. Ve kendinize iyi bakın diyelim. Motorcu Muhabbetinden bugünlük de bu kadar.